Karşınızda polislerin şüpheliler karşısında yenildiği anlar. Hazırsanız inanılmaz bir olayla başlayalım. Bir adam karakola girip bir polisi dövdü.
Think I'm playing, bro? Huh? Ain't nobody fucking mental.
14 Eylül 2023'te 27 yaşındaki Kishan Sims isimli bir adam duygusal olarak çökmüş halde Youngstown Polis Departmanı'nın lobisine girdi. Ama ondan sonra yaşananlar tam anlamıyla felaketti.
Talk to like your chief or something.
The chief only talks to people if they make an appointment.
You're gonna have to call him or something.
Okay.
Wasting my time.
Polis memuru Sims'in konuşabileceği birini aramaya çalıştı ama kimseye ulaşamadı.
There's no one that will talk to you.
Probably will.
No.
Yeah.
Because you're talking about some kind of manifestation.
Exactly.
It's that, you know what that tells me?
What?
That you're mental.
You're fucking retarded. Say that shit again.
You're mental.
Come say it to my face. Say it.
You have to leave now, sir.
Or what?
You have to leave now, sir.
Call someone right the fuck Yeah, Why?
I'm not calling anyone. You have to leave. Leave.
Make me leave.
Leave.
Make me leave.
Make you leave?
Yeah. Say that shit again.
You called me retarded.
Say that shit again.
You're mental.
Ain't nobody fucking mental, bro. Out. Think I'm playing, bro? Huh? Ain't nobody fucking mental. Fucking call somebody so I can fucking talk to someone.
Get off me.
Say that shit again. Say that shit again. We can do this all day.
Yes, we can.
Yeah. Yeah.
Kısa süre sonra onu gözaltına alabilmek için birden fazla polisin müdahalesi gerekti. Tutuklandıktan sonra arabası arandı. Aracın içinde dolu bir yarı otomatik tabanca ve fazlaca mermi bulundu. Sims'in silah taşıma ruhsatı olmasına rağmen olay ruhsat incelemesine gönderildi. Austintown'lu Kishan Sims ağır soygun ve iki polis memuruna saldırı suçlamalarıyla yargılanacak. Dosyası Mahoney İlçe Mahkemesi jürisine sunulacak. Ancak şu anda cezası henüz kesinleşmedi ve dava süreci devam etmekte. Sıradaki olay ise bundan da çılgın. Çünkü bu sefer şüpheli bir polisin silahını alıp onu yaraladı.
You got my gun?
Got my gun.
26 Eylül 2020'de masa başında çalışan bir polis hayatının şokunu yaşadı. 29 yaşındaki Jose Guzman, Harbor Community Polis Merkezi'nin lobisine girdi. Olanlar gerçekten akıl almazdı. Guzman, nöbetçi memurla tartışmaya başladı. Gerginlik artınca dışarı çıkıp sakinleşmek istedi. Ama memur onu takip edip konuşmaya devam etti. Guzman bir anda geri dönüp içeri girdi. Kavgaya hazır bir pozisyon aldı ve aniden memura saldırdı. Yumruk atıp polisi yere düşürdü. Yerde boğuşma devam etti. Guzman polisin tabancasını kılıfından çekip ele geçirmeyi başardı. Silahı aldıktan sonra ayağa kalktı ama olay bitmemişti. Çünkü o silahla daha da kötü bir şey yapmayı planlıyordu. Kapıya doğru yönelirken nöbetçi amir yardıma koştu.
You got my gun. Got my gun.
Diğer iki polis ateş açtı ama Guzman vurulmadı ve aracıyla olay yerinden kaçtı. Polisler kovalamaya başladı ve kısa sürede onu yakaladı.
Let me see your hands, motherfucker! Let me see your hands! Let me see your hands! Get down on the ground! Down on the ground! Give us your hands, buddy! You're gonna get hurt! He just got his right arm. I'm off, I'm off, I'm off. All right. I'm getting cut.
O günden beri tutuklu. Kefalet bedeli ise 2.2 milyon dolar. Yaralanan polis 30 yıllık tecrübeli bir memurdu ve tamamen iyileşti. Guzman şu anda cinayete teşebbüs, yarı otomatik silahla saldırı, soygun ve polise direnme suçlarından yargılanıyor. Mahkeme süreci ise günümüzde hala devam ediyor. Eğer suçlu bulunursa ömür boyu hapis cezası alabilir. Sonraki olayda işler çok daha karanlık bir hal aldı. Bu kez bir polis bayıldı ve neredeyse hayatını kaybediyordu. Brooklyn Park'ta bir polis memuru yüksek sesli gürültü şikayeti için bir adrese gittiğinde Lance Carr isimli bir adamla karşılaştı. Lance polisi alt etti ve olay bir anda ölüm kalım mücadelesine dönüştü.
0500 unit calling me.
Polis memuru telsizden destek istedi ama yardım gecikti. Mahalledeki insanlar çığlık atarak yardım çağırdı. 911 aradılar ama Lance durmadı. Polisi boğmaya devam etti. Polis silahını ateşledi ama hedefi ıskaladı. Şarjörü çıkardı. Böylece silah artık işe yaramaz hale geldi. Lance 3 dakika boyunca polisi yumruklayıp boğazını sıktı. Siren sesleri duyulana kadar kavga sürdü.
5122, we got one in custody. I need north line fire on the red.
Polis memuru Shaw Heyman sonunda bayılıp yere yığıldı. Ambulansla hastaneye kaldırıldı. İyileşmesi 2 hafta sürdü. Lance Carr ise birinci derece saldırı suçundan 10 yıl hapis cezası aldı. Aslında bu ceza yaptıklarına göre hafif sayılırdı. Çünkü cinayete teşebbüsle de yargılanabilirdi. Sıradaki olay sizi daha da şaşırtacak. Çünkü bu kez bir polis memuru kendi silahıyla vuruldu.
I will hurt you. I will hurt you.
Florida eyaletinin Tallahassee ilçesinde polis ekipleri North Monroe Caddesi'nde Loyalty Inn Oteli'ne Willis Adams isimli bir adamın izinsiz girdiği ihbarı üzerine gitti. Ama karşılaştıkları şey hiç bekledikleri gibi değildi.
All right, Mr. Adams.
I'm good.
They want you to be issued a trespass warning, so that means you gotta.
Yeah, I got my room paid for, bro.
I got you. They already refunded you. I made sure they did that to your card.
How they refund me?
So here you go.
To my card, how they refund me?
Here you go.
And where's that? Oh, look, why don't you go check this room up?
He's printing it out for me right now.
Well, I leave shit.
Check this out for me.
I got shit. I'll leave here in a minute.
Listen to me.
Look. Nah, man.
You gotta leave. You got stuff.
Can you stop talking?
You got stuff up in the room. Do you have stuff in the room?
Yeah, I got a whole bunch of shit in my room.
Okay, so we need to go up there and clear it out because you gotta go. Boss man,
Listen, you're not listening to me because I'm not leaving the place that my name is on the property.
what you're gonna do is leave or you're gonna go to jail for trespassing.
Polis Adams'a otelden gitmesini, geri dönerse tutuklanacağını söyledi. Fakat Adams 2 saat sonra geri geldi. Olay yerinde hala bir polis vardı ve onu fark etti. Polis silahını çekti ancak Adams hemen saldırdı.
Go ahead and talk to him. Go ahead and put your hands on me, man. Help. Come up here. I'm on the phone with him.
Who are you on the phone with?
911.
Who are you on the phone with?
Right grab me, bro.
Hey, man.
Your fucking ass. Come on, go ahead, follow me. Follow me. Follow me. Come on. Keep going with it, bro. 911, buddy.
Hey, man.
Get your ass out of my face, bro.
What did I tell you, man?
Hit me with that taser.
What did I tell you?
Hit me with that fucking taser.
Get on the ground, man. Get on the ground.
Bro, hit me with that fucking taser for no reason, bro.
Get on the ground. Get on the ground, bro.
Hit me with that taser.
Get on the ground.
Man, he's about to hit me with a taser for no reason. Bro, get off my fucking ass.
Dispatch, 4 seconds.
Bro.
Hey, man.
Bro, I'm not a bust your ass.
I'm
You a pussy, dog. Serve me, bitch. You hit me with a taser, dog.
Dispatch, give me traffic.
Get back. Bitch, you beat me for nothing. Get off me.
Hey, man.
Bro, I will hurt you.
Put your fucking hands.
I will hurt you. Hey. You.
Boğuşma sırasında silah ateş aldı ve polisin eline isabet etti.
Quit! Quit! Stop with the taser! Get off! Bro. You try to do nothing.
Hey, get the...
I'm on the phone with dispatch for nothing.
Dispatch, he's got my gun. He's got my gun. I'm shot. I'm shot.
Adams polisin tabancasını alıp kaçmaya çalıştı ama başka bir polis tarafından fark edildi. Hatta onun silahına da uzanmaya çalıştı. Sonunda destek ekipleri geldi ve Adams tutuklandı. Şu anda bir polis memurunu öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla yargılanıyor. Sonraki olayda ise işler fena kızıştı. Bir SWAT ekibi ve şüpheli arasında ölümcül bir çatışma yaşandı.
Ted's hit! Ted's hit! Justin, Justin, I got you! Justin, I got you! I got you! Go get him!
12 Haziran 2024 tarihinde Illinois eyaletinin Ogle ilçesinde Şerif Departmanı bir annenin çağrısı üzerine Dixon'daki Wild Race Lane adresine gitti. Kadın oğlunun evde hem kendini hem de başkalarını öldürmekle tehdit ettiğini söyledi. Müzakere ekibi saat 10.40'dan itibaren 50'den fazla kez aradı ama cevap alamadı. Öğleye doğru SWAT ekibi eve girmeye karar verdi.
Fire extinguisher. Heads up here. Heads up here. Stepping up. Wait, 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 wait. 10, 10. Bring out. Shots fired! Shots fired! Shots fired! Shots fired! Ted's hit! Ted's hit! Justin, Justin, I got you! Justin, I got you! I got you! Go get him! Get him, get him, get him! Go, here, pull, pull, pull! Pull, pull, pull! It's my arm, my left arm! Sam, back, back! Get up, get up! I get up. Jesus, he's inside?
İçeri girer girmez ateş açıldı. 3 polis memuru ve şüpheli vuruldu. Bir memur ağır yaralandı.
Here, here, here. Got it, got it, got it, got it.
No, no, no.
No, I need to check your left side. I want you to go to your back. Okay?
Here, here, here. Is this okay or no? I don't know. Emily?
Yeah.
Right here.
Yep.
He's not gonna be able If you can't breathe, Jay, go to your side.
I can breathe.
Okay. Stay right there for me, please.
I'm not moving.
Okay.
Who's down?
The bad guy.
Thank you.
Stay right there for me.
I need to go on my side.
Okay, go on the side. Come towards me. Come towards me. Okay.
Yaralanan 3 memurdan ikisi tedavi edilip taburcu edildi. Üçüncüsü ise Rockford'daki Anthony Hastanesi'ne hava yoluyla götürülüp ameliyata alındı. Şüpheli de yaralı olarak hastaneye kaldırıldı ve o da ameliyat oldu. Şüpheli Jonathan'a 4 adet birinci derece cinayete teşebbüs ve diğer ağır suçlamalarla dava açıldı. Jonathan bu suçları reddettiği için günümüzde hala soruşturma ve duruşmalara devam ediyor. Şimdilik açık kaynaklarda kesinleşmiş bir mahkumiyet veya ceza bilgisi bulunmamakta. Ancak son olay çok farklı. Bu kez bir kadın polis bilincini kaybetmek üzereydi.
Take a seat.
I can get my thing out there,
I'm gonna get it. Take a seat.
I can get my thing out there, man.
18 Kasım 2018 Pazar günü saat öğleden sonra 3 sularında Chef Menteur otobanı üzerindeki bir Dollar Tree mağazasının müdürü Ishionte Jackson adlı kadını hırsızlık yaptığı gerekçesiyle teşhis etti. Mağaza müdürü durumu polise bildirdi ve Jackson'ın çaldığı ürünlerle mağazadan ayrıldığını söyledi. Bunun üzerine polis ekipleri Jackson'ı yakalamak için harekete geçti.
Ma'am. Did you take that bag from Dollar Tree?
Oh no.
You got a receipt for that stuff?
This come from what you call it? This come from I had a bag in my what you call it?
Okay. Put the stuff on the hood. Put the stuff on the hood. Just put everything on the hood. Just put everything on the hood. No, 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 no. Put the bag on the hood. Okay. Put everything on the hood. The purse, phone, everything like that. Put everything. Drop it. Place your hands behind your back. Place your hands behind your back. Place your hands behind your back.
If this not
Put your hands behind your back.
Okay, let me get my phone first.
Put your hands.
Let me get
Polis memuru onu kısa süre içinde yakalamaya başardı. Ancak nakil sırasında beklenmedik bir durum yaşandı.
Yeah, it's gonna come over with you.
Oh,
right here. Right here. Yep.
What? My what you
Sit right here. Take a seat.
I can get my thing out there.
I'm gonna get it. Take a seat.
I can get my thing out there, man.
Mosley! Mosley!
Get down on the ground. Get down on the ground. Put your hands behind your back. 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 Give me. Give me your hands. Give me your hands.
No, this bitch stole my iPhone Friday.
Okay.
You get her.
Okay, let go. Let go over.
Kovalama sırasında kadın polis dengesini kaybedip yere düştü. Başını çarptı ve kısa süreliğine bilincini yitirdi.
Right here, Ashley.
4 4 4 shift 793.
We have a rank.
1558 call 4 unit time.
Sergeant's on his way.
Where's the?
You're good. She said she can't. She said she can't move her legs. She's code 4 in the back of the car. By you.
Go to. Stay still.
Hey, her magazine busted open.
Stay, stay.
Communications 797 for the correct location for EMS.
Jackson sonunda gözaltına alındı. Ancak direnmeye devam ederek polis aracına bindirilirken memurlara tekmeler savurdu. Yaralanan polis hastaneye kaldırıldı. Ishionte Jackson ise hırsızlık, polise direnme ve kaçmaya çalışırken bir memuru yaralama suçlarından tutuklandı. Kendisine 10.000 dolarlık kefalet belirlendi. Ancak denetimli serbestliği ihlal etmesi sebebiyle cezaevinde tutulmaya devam etti. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca ekranda çıkan videoyu da izleyebilirsiniz.